Hepinize merhaba arkadaşlar. SIFIRIN SIFIRI Priest'imizin 23. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Hedeflerimize adım adım ilerliyoruz bildiğiniz üzere ve bölüme de BDV ile başlayacağız. Gördüğünüz gibi 7 dakika kaldı son. Eğer güzel bir PK dönerse size gösteririm. Dönmezse de bölüme bir şekilde başlamış oluruz. Bakalım bu bölümde bizleri neler bekliyor. İzlemeye devam edin, iyi seyirler. Dostlar PK'dayız bu arada, 168-24 kazanıyoruz. Baya güzel PK döndüğü için kaydı artık açmak istedim. Şöyle bir 10 dönelim. İç içe geldi 10k. Ah be, tam inmişti be hocam ya. Gerçekten tam inmişti ya. Bir 10 dönmeye gerek var mı? Yok. Z'den bir malis atalım gelen var yora. Birinin bir şeylere ihtiyacı var mı? Unda AC falan. Priest kürünü aldım. Absolute gel buraya, senin de kürünü aldım hocam. Sen mage'sin, sana ben bir AC atayım. Tek yeme sonra. Ditking sana da bir kür aldım. Kendime de almam lazım yalnız bana kimseler gelmeden. Kendime de aldım. Mage 10 kan geldi, ölmeyeceksin. Kendime bir AC de attım şimdi. Mage AC'm var mı? Undim var mı? Var. Her şeyiniz var. Güzel. 4 kişi kaldık karşısında, kazandık. Çıktık ve gördüğünüz gibi mavi kutu, böylece bölüme güzel bir BDV win ile başlamış olduk. Gidelim kutumuzu bankaya bırakalım ve Drakilere geçelim. Draki'ye girdik. 3 hakkımızı birden bitirdik ama maalesef <laughs> bir drop'umuz yok. Sadece 2 tane shell attı kırdırmalık. Bir de bir tane saçma sapan çitin attı. Bunu da çöpe atalım hatta. Bu sefer atmadı, yapacak bir şey yok. Sağ altta gördüğünüz gibi görevleri teslim ettim. Şimdi arkadaşımıza 100 tane HP potu satacağım. Drakileri yapıyormuş. 100 tane lazım dedi sadece. Parasını da koydu. Verdik. Tamamdır. CR'yi kayıt aldım ama ses kaydı almamış. Şimdi fark ettim. Daha sonrasında CZ'ye geçtim bu arada. Onu da kayıt aldım ama ses kaydı almadığı için onu sildim. Gerek duymadım. Şimdi konuşurum dedim. Ağaçlarda farm attık biraz arkadaşlar. Ancient ve Treant olmak üzere. Çöplerimiz burada. 4 tane atak, 2 tane armor scroll var. Tekrardan gideceğim ama arkadaşımız 1000 tane HP potu istiyor bizden. Yani kendisine 1000 tane HP potu satacağız şimdi. Daha sonrasında gideceğiz slota. Pot alışverişimizi tamamladık. Arkadaşımıza da bu arada sevgiler saygılar. Hazır gelmişken dedim çöpleri satayım. İlk turdan bayağı 1M 200K güzel para geldi. İkinci tura bakalım. İkinci turdan da 520K geliyor. Tekrar gidelim slota. Slot değiştirmek zorunda kaldık. Bir tane Karus kardeşimiz oturmuş Ancient Treant slotuna. Olsun. Hiç K satmak istemedim. Zaten çıkınca da PM atacak bana. Troll'e geldim ben de. 4 tane TS oldu bu arada. Bir tane de shell çıktı kırdırmalık. Burada devam edeceğiz bakalım arkadaş çıkana kadar.
Dostlar şimdi geçen bölümde bahsetmiştim. Bu bölümde gene bahsedeceğim ve her bölümde bahsedeceğim. Çünkü ben bu tür haksızlıklara gelemeyen bir insanım. Pejmurde adlı herifin bir tane human çarı var 38 İlker adında. Bu adam geçiyor Hobgoblin'e sabah saatlerinde özellikle. Hobgoblin'e bu çarını koruyor, STR Priest'ini koyuyor ve o slota gelen Karusları human çarıyla kesiyor. Yani daha önceden de mesela o slotta bir Karus çar varsa bunu getirtiyor, geneye bırakıyor. Sonra oradaki Karus arkadaşı human çarıyla geliyor kesiyor. Yani bildiğiniz slotu sahipleniyor. Ben bu tür olaylara tamamen karşı olduğum için gördüğüm her şeyi size göstereceğim. İlk hedefimiz bu. Ve bir ricam var. Altarda oynayan human arkadaşlarımdan. Bu çar Karus bu arada. Pejmur'da Karus. Kendi asıl çarı 38 İlker mi ne? 38 İlker 038 falan. O çarda human. Human arkadaşlarımdan bir ricam var. Bu herifi sabah saatlerinde Hobgoblin slotunda bulabilirsiniz ve rahat bırakmayın. Ben human olsam emin olun bırakmayacağım. Ben Karus'un elimden geldiğince uğraşıyorum bu arada. Gidip slotuna KS'ye oynuyorum arada sırada. Yani bu olaylara hep birlikte dur diyelim artık, yeter. Hemen hemen 45 dakikadır slottayız. Silahlarımın RPR'si gelmişti. Ben de arkadaşıma verdim. Yani kendisi teklif etti daha doğrusu. RPR'e gideceğim, varsa verecek bir şeyim ver yapayım dedi. <laughs> İki tane silahımızı RPR yaptırdı sağ olsun. Ne kadar yaptık? 23 tane TS'miz var. Daha devam ediyoruz. Troll farmını bitiriyorum çünkü öldüm. Yürürken de bu Kamil'in burada olduğunu gördüm ve KS'ye geldim. Şimdi muhtemelen okçu çarıyla oynuyor bu. Human çarıyla oynuyor. Burada da makroyu açtı beni görünce. Bakın şimdi. Bu arada trollden 24 tane TS çıkardık. BDV kadar şu lavukla bir uğraşalım biraz. Şimdi bu çıkan sotu kesecek bak. Makro açık alanda çatır çatır vuruyor. Görüyor musunuz? Kutu alamaz. Hemen dibinde çıkana vuruyor. Daha sonrasında hareket yok. Açmış makroyu, orada bekliyor. Şu an okçu çarıyla oynuyor dediğim gibi. Belki de buraya getirmeye çalışıyordur. Ya da altta isimleri geçiyor. Bak o 0.38 İlker 0.38. Okçu Human bu çarı. Şu an onunla oynadığı için bununla bir hareket yapamıyor gördüğünüz gibi. Orada makroyu açmış, bekliyor sadece. Aha, bus aldık. <laughs> Hemen kaydı kapattım. Peşine bus geldi dostlar. Güzel, giderek bir tane busumuzu kıtladık buradan. Tohumunu düştüm. Şu çıkarmış olduklarımızı da satalım. Her şeyi de VIPK'ye bıraktım bu arada. Şöyle göstereyim. Bunu da bırakalım hatta. Bir tane bus aldık. <laughs> Güzel oldu. 24 tane TS, 3 tane kırdırmalık şer. Burada bir tane çöp kalmış. Bunu da alalım üstümüze. Tamam, artık BDV'de görüşürüz bakalım. BDV'yi kaybettik maalesef ve Drakilere geldim. Nihayet 3. hakkımızda ilk VB'mizi almış olduk burada. Önceden de 3 tane shell attı bu arada. Daha başlardayız, ilk odaya geçeceğim hatta. Devam edelim bakalım.
İkinci VB'miz de geldi. Bir üst odalarda görüyorsunuz. Güzel ikilemiş olduk. Oo, son odada üçüncü VB de geldi. Yani son hakkımızda köşeyi döndük gene ya. Güzel. Üçlemiş olduk. Tamam, bitirdik. Sonuna geldik. Şöyle tonumuzu atalım. Dediğim gibi son anda gene köşeyi döndük. 3 tane VB, 3 tane shell'le ayrılırız ikilerden. Bankamızın satılacaklar bölümü bayağı bir doldu. Yalnız size şundan bahsetmek istiyorum. Görüyorsunuz burada 2 tane VB bastım. Artı 3'e basıyorum. Çünkü coin veriyor. Burada görüyorsunuz. Bir tane coin alabilmek için 2 tane upgrade yapmamız gerekiyor. Ben de bunları VB'lerden yana kullanıyorum. Kaç tane yapmışız bu zamana kadar? Bu artı 7 idi zaten. Şunlar artı 1. 1, 2, 3 tane artı 3 VB yapmışız. Bu artı 3 olanları sonradan basacağız tabii ki. Ama banka bayağı güzel duruyor. Ve shell'ler de burada bayağı bir olmuş. Bunları da kırdırırız sonra bir ara. Bayağı güzel ilerliyoruz.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. And even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 still go, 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 slow, go, still go, go, there's no hope, go, still go, I never answer to no, man, I still go.
Hemen hemen 45 dakikadır slottayız. Şöyle bir RPR yapayım. Baskın geldi gördüğünüz gibi, öldüm. Hazır gelmişken silahlarımızın RPR'sini yapalım. 10 tane çıkarabildik atak SC ve bu kadar çöp var. Üstümü boşaltayım gelmişken tekrardan gideceğiz slota. İlk turdan 562k geliyor. İkinci turdan da 558k. Tekrar şimdi gidelim bakalım slota. Bu arada bayağı az atıyor ya atak SC. Hani 45 dakikada 10 tane çok az. Ama yapacak bir şey yok. 3-5-3-5 kasıyoruz böyle. Tamam, bu kadar yeter ya. Farmımızın sonuna geliyoruz artık. Darlamalar çok başladı çünkü. 22 tane yapabildik atak SC. Şöyle şunları bırakalım ve çöpler de burada. Bir satalım bakalım çöpleri de toplamda ne kadar para kasmışız. İlk turdan 870k geliyor. İkinci tur 590. Son turdan da 305. Hesaplamamı da yaptım. Toplamda 7.5 M gibi bir para kasmışız. Ne kadar derseniz 1.5 saat falan bulmuştur. Droplar çok kötüydü. Hani bir 700-800k falan fazlalık var ama onu da masrafa saydım. Bunun yanında da bir tane Monster Stone çıkarabildik. Olsun, ne yapalım, gene kastık paramızı. Geldik direkt haklarımızı yapmaya ve sağ altta gördüğünüz gibi ilk hakkımızda ilk VB'yi almış olduk. Gayet güzel, devam edelim. İkinci VB'miz de ikinci hakkımızın sonlarına doğru geliyor artık. İkilemiş olduk. Bu çıkan VB'yi kutuda gördüm ya. Şimdi tam mobu kestim, canım azalmıştı. Şurada bak, geri çekildim hatta kestikten sonra 10k aldım. Canımı doldurmak için. O arada Peri de kutuyu açamamıştı. Ben geri döndüm, şöyle kutuya bir baktım. Hani kendim gördüm VB'yi, sonrasında Peri aldı. <laughs> Güzel. Üçüncü VB'mizi de almış olduk. Gördüğünüz gibi haklarımız sıfır, bitirdik. Bir başka drop'umuz yok. Zaten yeter. 3 tane VB. Allah bereket versin. Bu bölümde maşallah Drakiler de güzel geçiyor. JR'ler de güzel geçiyor. Sadece BDV'lerden yana biraz şanssızız. O da artık <laughs> nazar diyelim. 3 tane VB ile ayrılıyoruz böylece Drakilerden. VB'leri koyacak yer kalmadı artık ya. Bunları bir ara basalım. Şöyle şuraya koyayım ben şimdilik. Shell'leri de kırdırmamız lazım. Bir dışarı çıkmam lazım benim. Dışarıdan geldikten sonra bu işleri halledelim bari. Şu VB'leri basalım önce, sonra shell'leri kırdıralım. Bankaya geldik. 3 tane artı 3 VB vardı zaten. Bundan bahsetmiştim. Ama bu 3 tane bize yetmez. Şöyle yapalım. Burada 4 tane var. Burada 3 tane. Toplam 7 tane daha artı 1 VB'miz var. O zaman buradaki 3 tane de alalım. 6 tane basalım. Değil mi? 6 tane de şu Envil'e bir gidelim bakalım. 23 tane upgrade scroll aldım. 2.5 M buraya verdik. Kalan VB'leri de artı 3 yaptım. Şimdi biraz fazla olduğu için basılacak itemler. Şöyle artı 5'e kadar hızlandırılmış şekilde izleyelim.
Evet, artı 5'e kadar 2 tane kayıp verdik. Bir tanesini artı 4'te, bir tanesini de artı 5'te. Gene güzel geldi ama önemli olan buradan kaç tane artı 6 çıkacağı. Şöyle bismillah diyerek ilkini gönderelim. 3 tane artı 6 çıksa buradan galiba yeter ya. Yandı maalesef. Bu üçü de artı 6 olur mu? Sen mi basacaksın?
Basayım.
Bir tane geçti, güzel. Bir tane de eşim basmak istiyormuş. Kendisine bastırayım bir tane. Hadi bas bakalım. Konfirme basacağım. Güzel. Bu da geldi. Bu da gelirse yeterli olur. 6 taneyle gittik. 3 tane artı 6. Yani ortalama 2 taneden bir tane artı 6 gibi olacak. O yüzden kurtarır. Kâra da geçirir. Ama tabi bunun da geçmesi lazım. Bu arada bu geçmezse bunları da artı 7 atarız artık. Şöyle bir tane preview atalım. Hadi bunu da sen bas. Confirm. Geliyor musun? Güzel. Bu da geldi. Tamam. <laughs> Çak. Evet. 6 taneden 3 tane artı 6 almayı başardık. Güzel. Karımızı ettik. Daha 4 tane de artı 1 var bankada. Onlar şimdilik dursun. Bunları da bankaya kaldıralım. Şu şelleri kırdırmaya geçelim. Şellerimizi aldık ve Narki Reis'in yanına geldik. Gördüğünüz gibi neredeyse bir kasa şel var. Artık, gerçi artık demekten vazgeçtim ben ya. Bu Narki gene bizi elimiz boş gönderecek ama şöyle bir başlayalım bakalım. Sonunda be kardeşim. Sonunda be kardeşim. Vallahi billahi sonunda 3 tane dekoyu almış olduk. Güzel. Güzel abi. Sonunda aldık. Yani şu şeytanın bacağını kırdık. Ama yeter artık. Öyle değil mi? Bir ton şel kırdırdık. Elinde sonunda bunu verecekti zaten. Bu kadar beklettiğine göre hala da haksızsınlar ki. Bir tane beşli atman lazım bize buradan. Heh, tamam, bu da olur en azından. Bir tane, yo, bir tane deko bile etmiyor gerçi o bez. Olsun, bir em bir emdir diyelim. <laughs> Ne yapalım? Şurada birkaç tane daha kaldı. Bunları da kırdıralım son. Neyse, dediğim gibi şeytanın bacağını kırdık sonunda.
Başka veriyor musun? Yeter dedi galiba ya. Aynen. Bu sana fazla bile dedi. Bastık sonuncuya da. Evet. Neyse. 3 tane dekomuzu da aldık buradan sonunda. Bunların da piyasası bayağı bir düştü. 6M para yapar. 6M 6M'dir. VB'lerden de güzel kar ettik. Hatta şu kalan 4 tane VB'yi de basacağım ben. 17 tane daha middle class alıyorum. Buraya da 1M 785K verdik. Bunları artı 3 yapacağım ama galiba bir relok atmam gerekecek. Çünkü basma hakkımız dolabilir. Hatta bunları artı 3 yapmadan bile dolabilir. Ama dediğim gibi bunları artı 3 yaptıktan sonra bir relok atıp geleceğim dostlar. Relokumuzu attık geldik. VB'lerimiz artı 3. Şöyle hiç basan da yok Anvil'de ama basacağız artık, ne yapalım. İlkinden başladık artı 4'e. İşte böyle basan olmayınca ben tedirgin oluyorum. Tedirgin olunca da bunlar yanmaya başlıyor. İşte bunları aslında tedirgin olmadan basmak lazım. Bastığımız her itemi. Neyse, nazar çıktı diyelim. Bu üçü de artı 6 olacak sonuçta değil mi? Bir tane de yanı versin. Güzel. Üçü de artı 4 oldu. Deko'ya sevindim ya gerçekten. 20 kaçıncı bölüm artık onu bile unuttum. Ve tonlarca shell kırdırdık. Sürekli farm attığımız için Stone Golem'den olsun, Troll'den olsun veya işte Drakiler'den olsun bir sürü bir sürü shell'ler biriktirip kırdırıyorduk her seferinde. Daha bu bölüme kadar Deko yüzü görememiştik. Bu bölümde attı sonunda ama 3 tane az geldi, ne bileyim gene fazla shell kırdırdık. Oradan bir 5'li dağıtsaydı güzel olurdu. Güzel, bir tane kaşla göz arasında artı altımızı çıkardık. Bu bile yeter ya. Bunlar yansa da gene biz kârdayız komple bastığımız VB'lerden. Bu da geldi hatta. Süper oldu. Bu da gelirse mükemmel ötesi. Aynen. <laughs> Bak bu yandıktan sonra ne dedim? Üçünü de artı altı alacağız dedim. Gerçekten aldık. Teşekkürler Anvil'ciğim. İnanılmaz bir kar yaptık bu VB olayından. Gidelim şu VB'lerimizi de bankaya bırakalım. Bankada VB'leri koyacak yer yoktu. Bastıktan sonra gene yer yok. 6 tane artı 6 VB, bir tane artı 7 var. Dekomuzu buraya ayırdık. Besimizi buraya ayırdık. Bunu da buraya koyalım ve yolumuza devam edelim bakalım. Üstümde bulunan 3 tane Monster Store'a girmeye başladım ve ilki düştü. İlkinden drop'umuz yokmuş. Şunu da keselim. İkinci boss'umuz da düşmek üzere. Bakalım bunda bir drop'umuz var mı? Sonuncuyu vurduk. Bu da mı boş be kardeşim? Ayıp ayıp. Ve sonuncudayız. Bu sefer periyi çıkardım. Kutuya kendim bakmak istiyorum. Belki bizim şansımıza bir şeyler atar. Perinin şansını atmadı hiç. Şunu da keselim, bakacağım kutusuna. Evet, açtık. Bir drop'umuz var. Sikebelt mi? Elf Belt mi? Evet, Old Sikebelt. Çok bir para değil. <laughs> Ama en azından attı drop.
Altar 2'ye geçip şöyle bir pazar oluşturdum ve toplamda 135 M gibi mükemmel bir para yapıyor. Daha bankada satılmayı bekleyen bir sürü itemimiz var. Ama gördüğünüz gibi pazarımıza yer yok. Şöyle de göstereyim. Bu arada VB'lerin piyasası bayağı artmış gene. Eski haline dönmüş yani. Azalmıştı bir aralar. Pazarımızı oluşturalım bakalım geldiğimizde neler satılmış olacak. Dostlar pazarda çekilen itemlerimizi gördünüz. 207 M var. Gerçi 206 M falan da ama şu an farmdayım gördüğünüz gibi. Bir 35 dakikadır da burada bir slot Mastodon, bir slot Stone Golem dönüyoruz ama yalnızca 5 tane TS attı. TS sayısı çok az gerçekten. Mastodon kanı da 52 tane var. Burada çöplerimiz de burada. Bir SVSC daha basacağım ama RPR'ye gidip geldikten sonra basacağım. Biraz daha duracağım burada. JR'ye de tıkladık, almadı. Geç tıkladığımız için. Son 3 dakika kala tıklayabildim anca savaş JR'sine. Onda da çekmedi. Biz de acısını buradan farm atarak çıkarmaya geldik ama TS de atmıyor. Yani 35 dakikada 5 tane TS hiç atmasın daha iyi. RPR'ye geldim dostlar. Gelmişken de VIP2'yi boşaltayım. Bir dahakine çünkü MS'yi de kullanacağım. Belki uzun bir süre tonu düşmeyiz. Şöyle ilk turdan 636K geldi. Şunları da verelim bakalım. Sonrasında gidelim hemen slota. Şöyle. Mastodon kanlarını şimdi vermeyeceğim. Kalsın onlar. En son satarız. O 967 de buradan geldi. Güzel. Dostlar bir SVSC'yi daha bitirdik. Yarım saatin sonuna geldik. Yani toplamda 1 saat 10 dakika falan slottayım. Ama 10 dakikadır adamlarla uğraşıyoruz. Burada Angel bile doldu görüyorsunuz. Şöyle göstereyim. 95 tane oldu Mastodon kanı. TS'mizde 14 tane var. Şimdi bir daha basacağım SVSC'ye. Hatta basalım şöyle. Bir yarım saat daha devam edeceğim slota. Şöyle göstereyim. SVSC'nin 24 dakikası var yan slota. Karus bir arkadaşımız geldi. Müsaade istedi Mastodon'u salar mısın diye. Ben de saldım. Tek slot Stone'a göre düştük o yüzden. SVSC bitene kadar burada devam edeceğim. Sonrasında başka bir slot bakarım artık. Burada tek slot Stone Golem dönmektense dediğim gibi başka slotlar bakarız. Yani Stone Golem zaten bayağı bir boş geçiyor. Bir saatte, hatta 1 saat 10 dakikada 15 tane buz demişim ya, TS. Çok az. Dostlar gördüğünüz gibi XP öldük. Bir arkadaş bu. Geldi bir kere denedi, kesemedi. Kritiği bayağı duratladı muratladı, geldi kesemedi. Sonra ben döndüm Maris'i, kaçtı tabi. Arkasına bakmadan topukladı. Hatta burada demeçleri de göstereyim size. Nerede o? Nerede? Heh, bak burada. Angry to Hearts. 1300 vurdum. Burada kaçtı gitti. Burada da onun demeçlerini görürsünüz zaten. Sonra ben Stone Golem'e döndüm. Orada arkada görünmezlik basmış. Gelmiş. Canım azken yakaladı. XP öldüm ve Yani deli dana gibi üstümde tepiniyor. Kardeşim derdiniz ne? Oğlum birazcık vicdanınız olsun, insafınız olsun. Bak 107 milyon, 108 milyon exp gitti. XP öldüğümü de görüyorsunuz zaten. Altta ismin geçmeyince, sana NP gelmeyince ben XP ölmüş oluyorum. Üstümde ne diye tepiniyorsunuz? Ben sana ne yaptım şimdi? İnsanın sinirini bozuyor böyle şeyler ya. Orada hem XP ölmüşüm hem geliyor üstüme tepiniyor. Ben seni tanımam etmem. Gelmişim bir kere kesmeye çalışmışım, kesememişsin. Götün böyle topuklarına vura vura kaçmışsın kardeşim. Daha üstüne gelip canım azken Stone Golem'de beni kesip XP yatırıp üstümde ne diye tepiniyorsunuz? Ya zaten 82 olmaya çalışıyorum. Şuraya bak, XP kaça düştü? Taş da üstüne. Gene taş almayı unuttum. Şöyle göstereyim, 9 dakikası kaldı SVSC'nin. 9 dakika sonra bırakacağım slotu. Aha, gider ayak bu saldık valla. <laughs> Bu güzel oldu ya. Bu güzel oldu. Bu güzel oldu. TS sayımız da 22'ye yükseldi. Bu arada SVSC'nin 5 dakikası varken sildim. Arkadaş benden buff istedi. Burada bulunan asas arkadaş. SVSC'yi sildim ben de. Kendisi SV attı. Yani bir 10 dakika daha duralım. Bu SV bitene kadar daha duralım. Bu da gayet hoş oldu. Devam. Tamamdır. Farmımızı burada bitiriyoruz. Hemen hemen gene 2 saat kadar durmuşumdur slotta. Şöyle göstereyim. 25 tane TS, 1 tane buz, 101 tane Mastodon kanı var. Çöpler de burada. Ben bu çöplerin hepsini bir satayım. Bakalım toplamda ne kadar para kasmışız. Mastodon kanları ile beraber ilk turdan 4M 300K. İkinci tur 645. Son turdan da 571K geliyor. Şu artı altılı Arge Breaker bir de yanına MP Recovery eklenmiş olsaydı 10 numara olurdu ama olmadı. 571K'ya da verdik bunu. Dostlar toplamda 15M para kasmışız. Bunun 1.5 M'ine falan masraf diyebiliriz. 3 tane SVSC harcadım. Çünkü SVSC'ler piyasa düştüğünden dolayı, GB fiyatı düştüğünden dolayı SVSC'lerin fiyatı bayağı bir artmış. Tanesi 500K'ya falan denk geliyor. Hani 1.5 M ona desek pot çok fazla gitmedi. Toplasanız 50 tane falan mana pot harcamışızdır. Onu da saymayalım zaten. Yani toplamda 13 M kastık diyelim biz düz hesap. Çıkardığımız TS'leri de VIPK'ye ayırdım busla beraber. 49 tane TS'miz, 2 tane busumuz oldu. 2 tane kırdırmalık şer attı bu arada Stone Golem'lerden. Güzel. Geldik direkt haklarımıza ve sağ altta gördüğünüz gibi ilk hakkımızda ilk VB'mizi almış bulunuyoruz. Güzel, devam. İkinci VB'miz de 3. hakkımızın artık sonlarına doğru geldi. Güzel ama ikiledik. Bir tane de Monster Stone attı bu arada. Galiba artık başka bir drop alamayacağız. Evet, tam tahmin ettiğimiz gibi başka bir drop'umuz yok. Zaten yeter. 2 tane VB, bir tane Monster Stone. Bu bölümde zaten VB'lerden parayı kırdık. Ayrılırız Drakilerden. Hemen görevimizi teslim edip Çıkardığımız VB'leri de bankaya kaldırıyoruz. Evet dostlar, BDV'de girişimizi yaptık. Şöyle partiye bakalım. 1, 2 tane hatta 3 tane mage var. Bu iyi mi kötü mü bilmiyorum. <laughs> 3 mage biraz fazla gibi. 2 Priestis, Warrior'larımız var, Asas'ımız var. Bakalım neler olacak. Humanlar aldı altarı götürüyor, hatta bizim Warrior'u kestiler bizim. Bizim Warrior'u kim kesti abi? Mage kalattı ama kalattığı yerde öldü. Şöyle Z'den bir malis atayım ben. Bizimki 10k aldı, ben almıyorum. Şimdi dönülür bir 10k. Aha. Alan adam burada. Warrior. Malisli de. Ne oldu abi? <laughs> Partiden biri çıktı. Ya şu BDV'lerden nefret etmeye başladım ben ya. Gerçekten. Karşıyaka aldım hocam. Senin buff'un yok. Ölmüştün en son. Sana bir buff dönmem lazım. Şuradan bir mana basıp 10k alabiliyoruz mu? Aldık. Manamı çekti. Bir 10 gelir mi? Geldi Priest'imizden. Bir tane de ben alayım şimdi. Karşıyaka Undine attım. Fermion 10k geldi hocam. İndi ya. İndi. Gerçekten indi ya. O 10k inmişti halbuki. Malisliyim. Kürümü aldım. Bendeler. Bir 10. Bizim Priest döndü ama gene kaldık kaç kişi. Yani adamları da kesiyoruz. Neden çıkıyorsunuz ki arkadaşlar? Neden çıkarsınız ki yani? Burada ne güzel kaç tane kill almışız bak. Yazıklar olsun ya. Başka yani diyecek bir şey bulamıyorum. Hakikaten yazıklar olsun. Yani şu adamlar Fermion. Kardeşim sana yazıklar olsun. Öteki çıkan kim? Öteki ilk çıkan kim? İlk çıkan arkadaş. Kazanırdık. Absolut. İkisi de mage. Kardeşim ikinize de yazıklar olsun. Hakkımı da helal etmiyorum ikinize de. Ya kaç tane adam kesmişiz bak orada. Bak. 1, 2, 3. Hani burası adamlar çıktıktan sonra ölmeye başladık artık. Kazanacağımız BDV'yi böyle işte adamlar yüzünden veriyoruz. Madem çıkacaksınız girmeyin arkadaşım. Tamam mı? O join connect'e basmayın. Evet dostlar, çıktık BDV'den, zaten kaybettik. Sonucu biliyorsunuz ve bu bölümümüzün kapanışını burada yapalım artık. Güzel güzel farmlarımızı attık. Dediğim gibi BDV'lerden yana bu bölümde şanssızdık ama Draki, Upgrade ve JR'lerden yana gene iyiydi. 2 tane JR kazandık bu bölümde. Şimdi şu VIPK'yi bir boşaltalım. Şu VIPK'dekileri artık bir bankamıza alalım bakalım. Wait doluymuş. Ayarlayayım ben. Aldım VIPK'dekileri üstüme. Şöyle ilk baştan TS'ye bırakalım. 49 tane TS bıraktık ve 81 tane oldu bankada. 26 tane atak scroll'dan sonra 66 tane de burada atak scroll'umuz var. Şunları da bırakalım. 2 tane de busumuz var burada. 10 tane bus. Bankamız bayağı güzel görünüyor ve üstümüzde de 213 M para var.
Yani item koyacağım çara. Ne zaman koyacağım? Şöyle göstereyim. DC Premium bitmesine 3 gün kaldı. Bizim Gold Premium paramız hazır zaten sitede. Bilenleriniz vardır. Bilmeyenler için de izleteceğim tekrardan. DC Premium bitip Gold Premium kırdırdığımızda gelen hediyelerle birlikte hepsini satacağım. Bu arada peri de almayacağım. <laughs> Yani şu an çok pahalı. Peri de çok pahalı. Yaptığımız farmdan o perinin parasını çıkaramayız bile. O yüzden bu DC Premium bittikten sonra biraz etkinlik farmı atacağız. O şekilde ilerleyeceğiz. Gelen paranın hepsine de çarımıza item koyacağız tabii ki. Burada daha artı 6 VB'lerimiz de var. Yani bence güzel bir bölümdü. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.